Profil girişleri tamamlandıktan sonra münferit ve acente şirket profil girişleri profil arama ekranında daha önce girmiş olduğunuz profilleri bulabilmek için Name ve First Name bölümlerinde isim ve soy isimleri, şehrine göre arama yaptırabileceğiniz gibi Advanced Query dediğimiz bölümde ise profilin içerisinde girmiş olduğunuz bilgilere göre de arama gerçekleştirebilirsiniz tek tek. Yine profilin tipine göre, yani münferit veya şirket acente profillerini ayrı ayrı aramak istiyorsanız tek tek buradan da aynı şekilde aramaları gerçekleştirebiliriz. Master ve sub ilişkisinden bahsetmiştik. Acente ve şirket profillerinde sadece master veya sub şirketleri de acentaları da buradan yine arayıp bulabiliyoruz. View bölümünde yine profillerin kayıtlarını yaparken FO, CCM ve Active All dediğimiz bölüm, yani display satırında gruplandırılmışsa profil kayıtları, buna göre de arama gerçekleştirebiliyoruz. Profil sayfasında, profil arama ekranında ekstra olarak Correspondence ve Options içerisinde Merge with Another Profile dediğimiz özellikle mükerrer girilmiş kayıtların birleştirilmesini sağlayacağız. Correspondence özelliği kaydını yapmış olduğunuz profillere var olan şablonlar ya da daha önceden hazırlanıp tesis tarafından konfigürasyonu yapılan şablonların direkt olarak misafire gönderilmesini sağlayacaktır. Sağdaki mail ve fax yoluyla da misafire gönderilmesini sağlayabiliriz otomatik olarak correspondence içerisinden. Edit dediğinizde bu şablon düzeltildiği takdirde veya yeniden bir şablon seçildiği takdirde misafire direkt olarak gönderilmesi sağlanacaktır. Yine correspondence özelliği içerisinde Easy Letter dediğimiz bölümde yazmanız gereken herhangi başka bir doküman varsa ya da kendiniz oluşturmanız gereken bir şeyler varsa buraya oluşturduğunuz ve kaydettiğiniz takdirde alt bölüme oluşturduğunuz yazı direkt olarak kaydedilecek ve bunu misafirin eğer mail adresini veya fax numaralarını girdiyseniz sistemden direkt mail veya fax gönderebilme özelliğine sahip olacaktır. Fakat dediğimiz gibi mutlak surette misafirin iletişim bilgilerinin önceden alınmış olması gerekmektedir ki orta bölümde, yani Details bölümünde misafirin e-mail adresini seçebilelim. Yine profil arama ekranında Correspondence dışında Options'ın içerisinde Merge with Another Profile girişini yapacağız. Sistemde mükerrer girilen profilleri silemeyeceğimiz için mutlak surette bunların birleştirilmesini sağlamamız gerekmektedir. Bunun için de eğer birden fazla kayda sahip olduğunu düşündüğünüz bir profil varsa Mesela hemen bakalım. Gördüğünüz gibi aynı profilden defalarca girilmiş. Bunları birleştirebiliriz. Nasıl yapıyoruz peki bunları? Profillerin herhangi birisini seçerek Options, Merge with another profile deyip yine misafirin ismini aca şirket veya acenta profilde olabilir. Buradan girerek bir tanesini seçip Select butonu ile sistemin bize iki profilde yan yana getirebilmesini sağlamaktır. Gelen profiller içerisinde sistem her zaman sol taraftaki profili baz aldığı için mutlak surette en doğru bilginin sol taraftaki profilde olması gerekmektedir. O yüzden seçmiş olduğumuz profillerde aralarında farklılık varsa girişler yapılırken kırmızıyla belirlendiğini görüyoruz. Ve aynı zamanda diğer profil sayfalarının da mavi olarak karşımıza geldiğini görüyoruz. Şimdi doğru bilgileri sol tarafa aktarmamız gerekmektedir. Kontrol ediyorum. Diyelim ki ilk sayfada bütün doğru bilgiler sağ taraftayken sol tarafa aktarmam gerekiyor. Bunları tek tek aktarabileceğim gibi copy to left ile copy all to left ile bütün sayfanın aktarılmasını da sağlayabilirsiniz. Nasıl ki Türk lirası seçip copy to left dediğiniz zaman sadece tek bir satırın diğer satıra aktarıldığını görürsünüz. Oysa ki copy all to left dediğiniz zaman bu sayfadaki tüm bilgilerin sol tarafa direkt olarak aktarıldığını görüyorum. Yine aynı şekilde adres ve iletişim bilgilerini tek tek kontrol ederek yanlışlık varsa veya girilmesi gereken bir şey, onları buradan tek tek sol tarafa aktarıyorum. Sağ taraftaki bilgiyi sol tarafa aktarabileceğim gibi sol tarafta herhangi bir yanlışlık varsa bunu da delete ile temizleyebiliyoruz. İletişim bilgilerini yine aynı şekilde sol tarafa aktarıyorum. Link profil bölümünü yine sol tarafa aktarıyorum. Hatta link profili temizliyorum. Rate code sol tarafa aktarılmasını sağlıyorum. Yine aynı şekilde employee bölümünden zaten sol tarafın doğru olduğunu görüyorum. Böylelikle profillerinizdeki farklı işlemleri sol taraftaki profile aktardıktan sonra en doğru bilgiyi yan tarafta merge işlemine tıklayabilirsiniz. Merge dediğiniz zaman sol taraftaki Profili tutacağınıza emin misiniz sorusuna evet diyorum. Bundan önce yaptıklarınızı kaydetmek ister misiniz sorusuna yine evet diyorum ve profilleri merge etmesini bekliyorum. Merge edilen profilleri sol taraftaki profil haricindeki sağ taraftaki profili bir daha sistemde göremiyoruz. OK dediğim zaman aynı isimden birden fazla oluşturulmuş olan kayıtlardan bir tanesini artık merge yoluyla temizledik. Bir daha da sistemde görmeyeceğiz. Böyle böyle ne yapabilirsiniz? Fazladan açılmış olan kayıtları merge işlemi yoluyla birleştirebilirsiniz. Ne yapıyorum? Profil, merge with another profile deyip yine diğer profili seçerek profillerin birleştirilmesini sağlıyorum. Böylece sistemde var olan fazladan profilleri tek tek birleştirerek en doğru bilginin sol taraftaki profilde kalmasını sağlayarak tek bir profil bırakıyorum ki tüm konaklama ve istatistiksel tüm bilgileri tek bir profilde saklamasını sağlayabiliyorum.